Herkese merhaba. Arkadaşlar, uzun yıllardır hayalini kurduğum motoruma sonunda kavuştum. Benim adım Cihan Atıcı. Öncelikle hepimiz kanalıma hoş geldiniz. Sizlere M V Agusta Turismo Veloce R serisiyle güzel içerikler hazırlamayı düşünüyorum. Bu içeriklerin arasında neler olacak? Öncelikle kanalda vlog'un ötesinde hem anı biriktirmek hem en önemli olan şeylerden bir tanesi de sosyal yardımlaşma. Yani ben gücüm yettiğince maddi durumu iyi olmayan kardeşlerimize bu kanalda yardım yapmayı düşünüyorum. Böyle bir hizmet için aslında ben bu kanalı açtım. Rabbim inşallah benim de bereketimi, rızkımı artırır. Ben de yetişebildiğim kadar insanlara yardımda bulunurum. Çünkü bir insanı mutlu etmek gerçekten insanı daha çok mutlu ediyor. Biz hep beraber el ele verdiğimiz zaman zaten birlikte olabileceğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Şimdi olaya şöyle gelelim. Ben motosiklet sürmeyi çok seviyorum. Beni izliyorsanız sizler de çok seviyorsunuzdur. Fakat burada hem keyif alırken bununla beraber güzel anlara, güzel anlara imza atıyor olmak da apayrı çok güzel bir duygu. E, bu ikisini bir arada birleştirmeyi düşündüm. Umarım sizlere güzel videolar verebiliriz. O zaman hazırsak şimdi motorumuzu ufaktan bir tanıyalım. Arkadaşlar, kısaca anlatmak gerekirse M V Agusta Turismo Veloce R serisi yüz on beygir motor bloğunda seksen dört norm torku taşıyan, uzun yollarda gayet stabilitesini koruyan, altında kendi ağırlığını adeta hiç hissettirmeyen bir motosiklet. Biz biliyorsunuz şu anda rodaj yapıyoruz ve daha çok yeni motorum. Birbirimizi tanımaya çalışıyoruz ama bu süreçte bana ne hissettirdiklerini sorarsanız stabilitesi, altındaki gücü ve ip gibi gitmesi beni gerçekten etkiledi. Şimdiye kadar ne motor sürdün sen diye soracak olursanız ben iki bin dokuz yılında C B R yüz yirmi beş, sonrasında sekiz on bin kilometre kadar onu kullandıktan sonra hızlı bir atlayış olarak C B R altı yüz F'e geçiş yaptım. Sonrasında R bin iki yüz G S'im oldu. S bin R R'a geçtim. Ondan sonra iki bin on üç model M T dokuz, sonra iki bin on altı M T dokuz, iki bin yirmi bir model M T dokuzu sürdükten sonra tabii bu süreç zarfında iki bin on altı model C B F'im sürekli benimle beraberdi. <laughs> Onu hiç satamadım. O bende apayrı bir yeri var. Sonrasında Rabbim bize bu motoru nasip etti. Bunda çok farklı hayallerim var. İnşallah onları hep birlikte sizle gerçekleştireceğiz. Kanalımıza güzel anılar bırakmayı ümit ediyorum. Like'a basmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız şu her bir tanesinden çıkan orijinal ama çok güzel sesle sizi doğanın çok güzel yeşilliklerine ve güzel yollara bırakıyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar, sizi bu güzel orman manzarasıyla ve bu güzel seslerle biraz baş başa bırakıp ve güzel bir start sesiyle beraber İstanbul'un Çatalca yollarında birlikte hem güzel bir rodaj yapalım istedim, hem de bu güzellikleri sizin de görmenizi istedim. Ama inanılmaz bir rüzgar var. Şunu da bir kaldıralım yukarıya biraz. Acayip bir rüzgar var. Şu anda sesim umarım iyi geliyordur. Yollar da biraz bozuk arkadaşlar. Şimdi biz bu rotamızı yapay zekaya sorduk. Bu aralar onsuz yapamıyorum. Yani şimdi havanın güzel olmasıyla beraber şu anda da yüz yetmiş dokuz kilometremiz var totalde menzil olarak. Ee, nereye gideyim? İşte sıcak bir yer olsun. İstanbul'dan çok uzaklaşmayayım. Hem tatlı tatlı virajlar olsun. Lastiğin de rodajını yapalım. Biraz da fren yapalım. Bu devirleri doldura doldura gidelim derken bizi şu anda Dağ Yenice Orman yoluna getirdi ChatGPT. Sağ olsun, rotayı görüyorsunuz. Benim gayet hoşuma gitti. Tabii biz şu anda motorla birbirimize alışma sürecindeyiz. Bu süreç zarfında tabii çok farklı şeyler de oluyor. İşte köpek sağdan soldan hemen çıkabiliyor, havlayabiliyor. Tabii ki kaçmıyoruz. Yavaşlayınca hani, e, o da gardını alıyor. Havlamaktan vazgeçiyor. Şimdi arabalar da bizi sürekli geçiyor. Ya şu bin kilometrede ne sıkıntılı bir şeymiş ya. Hani gerçekten herkesin seni geçiyor olması, tahammül edemiyor olmaları, ulan altında motor var bassana lan diye işleri falan filan. Bunları gerçekten hissedebiliyorum. Ee, ama yapacak bir şey yok. Şu an yüz seksen kilometredeyiz. Ee, önümüzde daha çok yol var. Umarım bunları da aşacağız. Çünkü biz daha birbirimize alışıyoruz. Ve böyle sessiz, sakin, huzurlu bir yolda kendimizi, birbirimizi tanıyor olmak da tabii ki güzel bir şey. Çatalca'nın güzel köylerinden şimdi de Karacaköy'e geldik. Bizi çok rüzgarlı bir hava karşılıyor. Güzel güzel evler. Yani şu andaki bu kokuyu size bir hissettirebil, tattırabiliyor olsaydım mükemmel güzel olurdu. O kadar güzel tezek kokusu var ki. Yani <laughs> bunu köyde yaşayanlar sıkılmış olabilirler. Belki, belki de duymuyorlardır bile ama yani bize o kadar çok güzel geliyor ki. Şuranın güzelliğine bakar mısın ya? Köyün girişi de bayağı da güzel yani. Hani peyzajın güzelliğine bakar mısınız? Çam ağaçları, yol tertemiz.
Ölülerin ruhuna üç İhlas bir Fatiha okuyalım. Amin. Sol tarafta okul herhalde. Çok tatlı, çok şirin bir köy ya. Köpeklerimiz her yerde. İşte ben bu evde yaşamak isterdim. <laughs> Köyün merkezinde çok otantik. Aa, yanı başında camimiz de var. Mis. Yalnız çok güzel durmuyor mu? Yaspe bunu dener gibi ben de buraya gireyim diyecektim ama giriş yeri buradan değil herhalde. Ama burası cami de değil. Çok enteresan. Okul. Aa. Çok eski bir okul. Çok güzel. İşte Karacaköy. Çok güzel bir manzarası var ya buranın. Aslında bu güzel rota seçimi için de teşekkür etmek lazım. Şuna bakar mısın? Daha lastikler rodajda ve bize sunulan virajlar mükemmel. Bak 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 bak. Tabii şu an daha ilkbahar tam gelmedi. O yüzden ağaçlar böyle cıvıl cıvıl yeşil yeşil değil. Burayı böyle bir iki ay sonra görmek, hava böyle tam sıcaklamış bir şekilde çok güzel olurdu. Şu anda yirmi beş derece sıcaklıkta seyrediyoruz. Aslında gayet de hava sıcak. Şu anda vitesleri sürekli değiştiriyorum. Dikkat ettiyseniz her vites aralığında motoru birazcık daha aynı devirlerde sürerek o krankların, silindirlerin de o seviyelere alışmasını sağlıyoruz. Şu anda nereye gidiyoruz? Yalıköy'e. Yalıköy. Yani şu virajlardan da zaten sonunda güzel bir yere çıkacağını hissettiriyor insana. İşte o güzelliklerde yavaş yavaş kavuşuyoruz Yalıköy'e. Herhalde şu uç kısımlarda yalı mı var? Bakalım görelim hep birlikte. Yalnız virajlar şahane de lastikler, sana güvenemiyorum. Oo keçi kardeş. Yalnız iki yüz sekiz kilometre oldu bu motorla. Ee, abi altımda bak incecik beli var. Hani o kadar kolay ki sağa solu sağı solu. Tabii şu anda amatörler de kendine alışmaya çalışıyor ama hani dengesi mükemmel bir cihaz yapmışlar. Hani gerçekten tavsiye ederim almak isteyen arkadaşlara. Çünkü fuarda bakıyorum Z X dört R R. Yani buna yaklaşmış fiyatı. Ne oluyoruz abi? Sonuçta sen bir dört yüz C C'sin, anladın mı? Hani bir yerinde dur yani. Ama, e, fiyatlar gerçekten hiç iç açıcı değil. Ben de bu motoru iyi ki seçtiğimi, yani güzel karar verdiğimi düşünüyorum. Neden derseniz, birazcık da şu vizörü açalım. Hava da bayağı sıcak olmaya başladı. Şimdi şöyle abi, şehir içinde cezalar öyle böyle değil. kırk bin, elli bin, altmış bin, ne oluyoruz yani, anladın mı? Tamam, evet, kasksız, e, dolaşmayalım. Çok doğru bir davranış. E, ölümler azalsın vesaire ama şimdi asgari ücretle çalışan birisi kırk bin lira ceza yediği zaman ya, ölümlerden ölüm beğensin kendini, anladın mı? Ama böyle uzaklarda, aa, ne güzel abi, doğayla iç içesin. Burada da bir hayat var, burada da bir yaşam var, bunu görmüş oluyorsun. Yani buraya yönelin abi ya. Hani ona göre motor alın. Bak ben bunun hafif araziye de girebileceğimi düşünüyorum. Hani gerçekten abi burada da polis var, burada da jandarma var ama sanki başka dünyanın insanları gibi yani. Aynı dili konuşuyoruz ama adam bana bir şey yapsın diye mantığıyla bakmıyor. Var mı kardeşim ehliyetin? Var. Devam et birader. Ha, bu yani. Bu arada burası da köyden bir anda yazlık mekana doğru dönüyor. Arkadaşlar şimdi yeni yeni video çekmeye başlıyorum. İnşallah kamera açım düzgündür. Ee, ve ses de patlamadan geliyordur diyeceğim ama çok yakınımda şu anda mikrofon. İnşallah patlamıyordur. Muhtemelen size yoğun bir M V Agusta sesiyle maruz bıraktım. Sese bakar mısın? Villalar yapılıyor. Ama ben Yalıköy'ün yalısını görmek istiyorum abi. Buraya bunun için geldim, tamam mı? Bak beni şu an sahile götürüyorsun. Bu en dakika, yani en önemli dakikalarımı, yeni kilometrelerimi hep birlikte güzel yerlerde güzel videolar kaydederekten görmek isterim. Bu arada sahile geldik. İşte sana Yalıköy. Köpek de diyor ki ne oluyor lan? Mekanıma niye geldin? Tabii şu anda burası böyle çok sessiz sakin ama neymiş? Fafatara Restoran. O da değişikmiş be. Abi güzel ya. Biz fan açtık yalnız. Biz ufaktan Şurada dursak mı? Bence bu teknenin olduğu yer gayet güzel gibi. Abi burada bir de gecekondular mı var? Hmm. Hayat insanı nerelere getiriyor ya? Şuraya bakar mısın? Aslında motoru da çok fazla ısıtmamamız gerekir bu rodaj süresince. Evet. Bu güzel yerden de ayrılıyoruz. Maalesef ki her güzelliğin bir sonu olduğu gibi bu güzelliklerden de ayrılıyoruz. Şimdi doğanın güzellikleriyle baş başa bırakıyorum sizi.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming.
Ben sınıf bir değilim ki. Niye bana birden gösterdin diyeceğim ama muhtemelen öndeki arabayı okudu. Eyvallah. Arkadaşlar şu an sesim İnşallah patlamadan geliyordur. Şu anda çünkü bayağı bir rüzgar var. Depomuzu da fullledik. iki yüz doksan sekiz ve üç yüzüncü kilometreye yaklaştık. Lastiklerimiz de kendine geldi ufaktan. İstanbul'a giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Daha kaliteli içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna ve böyle bir amcaları izlemek için bu kanalı takip etmeye ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.